Bu anlamda biz kulüp olarak bu son dönemde öncelikle o şokun ve travmanın yaşadığı, yaşandığı dönemden sonra bir ekip var burada çalışan. İşte Efe abi başta olmak üzere. Onların çok büyük emeği var bu kulübün e, devamı için. Yani e, belki altyapılara yöneldiler, alt liglerde oynadılar ama bu kulüp e, canlı tutuldu, hayatta kaldı. Ondan sonra da iyi bir altyapıyla beraber de yavaş yavaş da yukarıda tekrardan bir pozisyon aldı. Şimdi bundan sonrası e, biz hedefimiz zaten bu organizasyonda bir model oluşturmak. Türkiye'de diğer takımların da e, şey yapmak, e, esasında örnek alabileceği bir modeli oluşturmak. Yani oyuncularına karşı, işte bütün çalışanlara karşı sorumluluklarını yerine getiren, maddi sorumluluklarını yerine getiren, bunları sekteye uğratmayan, altyapısı güçlü, tesisleri iyi, Avrupa kupalarında iyi bir kupada belli bir standartta basketbol oynayan, iyi gençleri de yakaladığında bu gençlerle beraber iyi yabancılarla e, sürekliliği olan bir kadro kurduğunda da başarıyı yakalayabilen, e, bütçesi e, eskisi gibi değil ama o bütçeleri de en iyi şekilde kullanabilen bir kulüp kurmak istiyoruz. Bu iki senedir yaptığımız şeylerle bir e, bu konuda önemli bir şey yaptık. E, mesafe kat ettik. E, şimdi işte baktığımız zaman üç sene önce e, biz lig altın e, küme düşmüştük. Yani Türkiye o zaman birinci ligiydi. Birinci liginden küme düşmüştük. Bugün şu an itibariyle Euro Cup'ta oynayan bir takımız. Yani bu kulübün atmış olduğu adımı, mesafeyi gösteriyor ve bu kadroda da dört tane genç oyuncumuz var. Üç tanesi de, yani dördü de Bursa'dan. Yani e, Bursa'dan yetişmiş. Bursa'da Bursalı yani. Bu da önemli bir şey. Yani Tofaş'ın baş, bir hedeflerinden biri de Bursa'da basketbolu da geliştirmek. Sadece kendi basketbolunu geliştirmek değil, e, burayı bir basketbol şehri haline getirmek. Onun için onların da bu kadronun içerisine girmesi, süre alması, milli takım oyuncuları olmaları da esasında başka bir kulvarda da bizi başka bir yere doğru getiriyor. Başarılı olunacak diye çok büyük paralar verilmesine gerek yok. Yani siz de bir Euroleague takımı olmak zorunda değilsiniz yani. Ama iyi bir Euro Cup takımı olabilirsiniz. Türkiye'de yeri geldiğinde eğer iyi bir kadro ve iyi genç yapısıyla beraber Bunu ben Banvit'te yaşadım. Galatasaray'la final oynadığımızda biz Galatasaray'ın beşte bir bütçesinde oynuyorduk. Ama bunları yapabilirsiniz yani. Bunu, bu yapılmayacak şeyler değil. Orada bunu devam ettirmek önemli. Doğru yabancıları seçmek önemli. Yani kulübün e, içinde çalışanların bir devamlılığı olması uzun süreçte sizi her sene kadro değiştiren, her sene yeni transfer yapan takımlara karşı avantaj sağlıyor. Şimdi e, bu anlamda bizim o devamlılığı sağlarsak e, ve bir ekol olursak oynadığımız basketbolla bir gün gelecek e, bu parayla biz de başarı elde edebileceğiz. Bu da ihtimalimiz var ve bu başarı bana göre e, basketbol tarihinde de çok önemli bir başarı olacak.